Hey gidi Ardit Somer ya. Yaşayan efsaneydi adam. Reklam camiasının bayrağı olsa yarıya inerdi şu an.
Ben de çözemedim daha. Bir günde mi Alzheimer oldu bu adam?
Daha adam 3-4 gün önce Cape Town'dan soru atmış hani. Ozan, hani sen Sare Hanımları bize göre daha yakınsın. Nasıl olmuş olay? Ne zaman fark etmişler biliyor musun?
Vallahi sormadım. Çok üzgündü. O yüzden kurcalamadım. Bence siz de kurcalamayın.
Çok geçmiş olsun Doruk Bey.
Gerçekten Doruk Bey.
Geçmiş olsun.
Çok geçmiş olsun Doruk Bey.
Çok üzüldük duyduğumuzda.
Gerçekten geçmiş olsun.
Arkadaşlar, hepinizin ilgisini ve iyi niyetini anlıyorum. Tüm güzel temennileriniz ve geçmiş olsun dilekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Geçmeyecek. O yüzden bu faslı hızlı geçelim. Babam burada olsaydı hadi derdi. Hadi işimize bakalım.
Babam burada olsaydı Doruk'cum seninle gurur duyardı.
Bugün yaptığım ve daha sonra yapacağım her şey için bu cümleyi kurabilirsin sevgili cici anneciğim. Zeynep benimle gelir misin?
Hadi bakalım.
Ben aslında sadece Zeynep'le görüşeceğim. Sensiz.
Hay hay.
Bizim de sanırım yavaş yavaş yerlerimizi değiştirmemiz gerekecek.
Doruk ajansı öğrenene kadar bayağı bir kaybolacak herhalde. Hayatım benim odama doğru gidiyoruz.
Sen benim odama doğru geliyorsun. Mine Hanım, Sitare Hanım'a yeni odasına kadar eşlik edeceksiniz herhalde.
Bozulmadın değil mi?
Bozulmak.
Ben de bozulmayacağını tahmin etmiştim. Sonuçta burası ikimizin de değil. Babamın odası. Ben de vasisi olarak onu temsilen bu odadayım. Yıllarca babam seyahatteyken senin yaptığın gibi.
Evet hayatım, ben de aynen öyle tahmin etmiştim zaten.
Aynı şeyi düşüneceğimizden emindim. Bu arada eşyalarını yeni odana koydurdum ben.
Harika.
O halde herkes kendi çöplüğüne.
Ne derler bilirsin. Tebdili mekanda ferahlık vardır değil mi? Zeynep'ciğim sen geç, ben yeni odama yerleşeyim. Mineciğim, hadi yola çıkalım.
Zeynep?
Şaka mı bu?
Şakaysa yeni kankanla gülersin artık.
Sadece ufak tefek dokunuşlar yapıldı. Pek fazla bir şey değiştirmek istemedim. Babamın bıraktığı gibi kalsın istedim. Ama tabii sen biraz yadırgadın galiba. Tabii en çok da beni yadırgadın. Tarafın belli. Değil mi Zeynep?
Siz öyle diyorsanız.
Ya hakaret bu. Yani sizi bu odaya tıkmak en ağır küfürden bile daha... Ben hemen personeli çağırayım. Sitare Hanım...
Kadir, bak babaya küsülmez. Hadi gel barıştırayım sizi.
Çok küstüm, çok, çok küstüm ben babama.
Tamam, tamam abicim haklısın. Ama ben konuştum onunla. Bir daha yapmayacak.
Ben konuşmayacağım onunla. Ben babamla konuşmayacağım. Büyücü ne yaptı ki ya? Ne yaptı öyle bağır, böyle kız gibi kavgalar falan. Hop hop duralım orada.
Kuzum senin iyiliğin için yapıyor o ya. O da anladı hatasını.
İstemiyorum, çok küstüm ben. Çok küstüm. Babam hiç bana öyle babam hiç beni böyle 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 yapmamıştı bana şimdiye kadar. İlk defa yaptı. İlk defa yaptı. Böyle böyle yaptı. Görmedin mi bana ne yaptı ya?
Tamam Kadir.
Ne yaptı bana babam ya? Ben çok kırıldım. Çat diye ortadan ikiye ayrıldım ben.
Tamam kuzum tamam. O şeyden dolayı yapıyor. O adı batasıca. O adı melek. Kendi şeytan olan var ya.
Deme. Meleke deme. Meleke bir şey deme ne olursun deme.
Kadir deme deme deme. Adamı da delirtiyorsun ya. Allah Allah. Anlasana artık adam bak.
Bir eve bir deli yeter tamam mı? Kimseyi delirtmiyorum ben. Meleke bir şey deme.
Ya o adam bulmaca falan çöz.
Deli benim burada.
Terbiyesizler. Şuursuzlar.
Bu kadarını beklemiyordum. Çok sert oldu.
Sert mi oldu? Ölüm vuruşu yaptı bize. Kellemizi aldı adam. Sitare Hanım bunu kaldıramayacak.
Sitare bu. Her şeyi kaldırır.
Efendim?
Gelebilirsin.
İçeri çağırdı.
Hı.
Sesi bile titremedi.
Sitare işte.
Anlat bakalım Mine. Ardıç'ın durumuyla ilgili son sosyal medya analizleri nelerdir? Alo, burada mısın?
Pardon, ben sizin kadar kolay atlatamadım galiba bu durumu.
Atlatacaksın. Ayağına taş mı takıldı? Tökezledin mi? Yere daha sert basacaksın. Düştün mü? Yere mi kapaklandın? Hemen kalkacaksın. Uf mu oldun? Dizin mi kanadı? Kanaya kanaya kanatacaksın. Ben hayattan bunu öğrendim. Altımdan koltuğumu çekip almış. Vız gelir tırıs gider. Ben bir günde Sitare Somer olmadım.